Filistin'in direniş sembolü zeytin ağacı. Zeytin dalı tarih boyunca barış ve kardeşliğin sembolü olarak kullanılır. Zeytin aynı zamanda Kur'an-ı Kerim'de adı geçen, hatta adına yemin edilen bir ağaç türüdür. Zeytin ağacı Filistinlilerin de önemli geçim kaynaklarından birisi olmuştur. Diğer ağaçlardan farklı olarak kötü toprak ve hava koşullarına karşı dayanıklı bir ağaçtır. Zeytin ağacının kararlılığı Filistin halkının topraklarına olan ölümsüz bağına benzer. İsrail, Filistinlere ait zeytin ağaçlarını keserek hem direnişlerine mani olmak hem de ekonomilerini vurmak hedefindedir. Filistinliler de ağaçların yenilerini dikerek buna karşılık vermektedir. Çocuklar uyurken sessiz olunur, ölürken değil.
Tekbir! Tekbir! Tekbir!
Elleri gözü vurdu şanlı bende. Selahaddinler geliyor sevinme bekle. Yolun çileli de olsa dönmeyiz asla. Emirhan'ın merkezi Mescid-i Aksa. Yolun çileli de olsa dönmeyiz asla. Emirhan'ın merkezi Mescid-i Aksa. Aksa, Aksa, Mescid-i Aksa. Müslümanlar el ele hep sana asla. Vazgeçmem senden, vazgeçmem asla. Peygamberler mabedi Mescid-i Aksa. Aksa, Aksa, Mescid-i Aksa. Müminler gönül gözüyle hep sana asla.